Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ee, Bugün Araf suresini anlatacağım sizlere. Araf suresini okuduk e, dokuzuncu cüzümüzde. Araf suresi Kur'an'ın en uzun surelerinden birisi. E, anlamından, önce isminin anlamından yola çıkalım. Araf yüksekçe yer demektir. Bu surede anlatılmak istenen cennet ve cehennemin arasında kalanlar, yani sevapları ve günahları eşit olanların durumu. Onlardan bahsediliyor. Ee, bize de şöyle bir mesaj var. Cennet ve cehennemin arasında kalmayın. Amel defteri sağından verilenlerden mi olmak istersiniz? Yoksa amel defteri solundan verilenlerden olmak istersiniz? Ona göre iş yapın, ona göre amel edin. Hani Ömer Hayyam'ın bir tane şiiri var ya, ne tam kafir olduk ne tam Müslüman diye. Yani dolayısıyla seçeceğimiz yolu iyi seçeceğiz. Rengimiz belli olacak, şeklimiz belli olacak. E, münafıklık yapmayacağız. Allahü Teala'nın bir ismi de El-Hak. El-Hak. Hakkı seçeceğiz, doğruyu seçeceğiz, adaletle muamele edeceğiz. Bir yanlış gördüğümüz zaman önce elimizle, gücümüz yetmezse dilimizle, daha da gücümüz yetmezse kalbimizle ne yapacağız? Buğz edeceğiz ya da dua edeceğiz. Şimdi bu surede birçok konu işleniyor. Birçok konu işleniyor. Dün anlatmıştık. Başta tevhid konusu işleniyor. Sonra nübüvvet konusu işleniyor. Peygamber kıssalarına yer verilmiş. Ee, sırasıyla bu konulardan kısa kısa bahsedelim inşallah. Peygamber kıssalarında peygamberlerin küfürle mücadelesinden bahsediliyor. Hazreti Adem'den bahsediliyor başta. Hazreti Adem bizim ilk peygamberlerimizdendir, ilk peygamberimizdir, ilk atamızdır. Ee, kıssasını zaten biliyorsunuz. <clears throat> Oğul, oğullarıyla imtihan olmuştur. Cennette yasak meyveyi yemiştir. Yasak meyveyi yiyerek imtihan olmuştur. Dünyaya gönderilmiştir. Sonra tevbe etmiştir. Allah-u Teala buyurmuştur ki tevbe eden kullarımın tevbesini ziyadesiyle kabul ederim. Tevbe edenlerin mükafatlandırılacağını, cennet yurdunu müjdelemiştir insanları. Sonra burada şeyden bahsediliyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan bahsediliyor bu surede. Hazreti Nuh e, ikinci atamızdır bizim. Nuh tufanını hepimiz biliyoruz. Hazreti e, Adem Aleyhisselam'la arasında on asır olduğu söyleniyor. Hazreti Adem'den sonraki gelen peygamber değil. Hazreti Adem'den sonra gelen peygamber Hazreti Şit Aleyhisselam'dır. Habil'in Kabil'in Habil'i öldürmesiyle Allahü Teala Şit Aleyhisselam'ı Hazreti Adem'e müjdelemiştir ve tek batında dünyaya gelmiştir. on asır vardır ikisinin arasında. Hazreti Nuh da küfürle mücadele etmiştir. dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Bakın dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Küfürle mücadele etmiştir ve e, onunla alay etmişlerdir. Sürekli kavmini putperestlikten dönmeleri için uyarmıştır. Onlar da onunla alay etmiştir ve öyle dövmüşlerdir. Öyle dövmüşlerdir ki öldüresiye mübareği defalarca dövmüşler. Sonra gemi yaptığı zaman da alay etmişler ve bildiğiniz üzere Nuh tufanı olmuş. Nuh tufanı nasıl olduğunu biliyorsunuz. İşte gemiye hayvanlardan çifter çifter mübarek alıyor. Ham, Sam, Yafes adında üç oğlunu alıyor. Kenan ismindeki oğlu gemiye binmek istemiyor. O karısı da ona inanmıyor. Karısı da gemiye binmiyor ve kafirlerden oluyor. Kenan'ı çağırdığı zaman babacığım ben yüksekçe bir dağa çıkarım, orada korunurum diyor. Ve Kenan'ı alıyor, bir tane e, dalga götürüyor ve öldürüyor. Üç tane oğluyla beraber, karısıyla beraber başka bir şehre yerleşiyor. Daha sonra ne kadar yaşadığı bilinmiyor. Küfürle mücadele etmiştir mübarek, çok alay etmişlerdir. Zaten peygamberleri ya ülkelerinden, e, devletlerinden çıkarmak istemişlerdir, ya deli demişlerdir, ya alay etmişlerdir, ya kötülük yapmışlardır. Mutlaka insanlardan zarar görmüşlerdir. Ee, sonra burada şeyden bahsediliyor. Hazreti e, Hud Aleyhisselam'dan bahsediliyor. Ad kavmine gönderilmiştir. O da putperestlikle mücadele etmiştir. Ama kavmi ona inanmamıştır. Yine alay etmişlerdir. Yalan söylediğini söylemişlerdir. Kavmi mucize istemiştir Hazreti Hud Aleyhisselam'dan. O da mucize göstermiştir. Demişlerdir ki ey Hud, sen peygambersen rüzgarın yönünü çevir. Allahü Teala'ya dua ediyor, rüzgarın yönünü çeviriyor. Ey Hud, sen peygambersen, taşlar varmış o zaman oldukları yerde. Kum olmasını istiyorlar ki ziraatla uğraşsınlar. Taşları kum haline dönüştürsün Rabbim. Ve Hazreti Hud dua ediyor, <laughs> taşlar kum şekline dönüşüyor. Üçüncü kere Hazreti Hud'dan yine istiyorlar. Diyorlar ki yünleri var, koyun yünleri. Ey Hud, dua et. Eğer sen peygambersen bu yünler ipek olsun. Hazreti Hud dua ediyor, yünler ipek oluyor. Ama iman ediyorlar mı? Gördükleri halde iman etmiyorlar, asilik yapıyorlar ve ne oluyor? Ee, onlar hani Nuh tufanında helak oldukları gibi Hazreti Nuh'a inanmayanlar, Hud Aleyhisselam'ın kavmi de helak oluyorlar. Şiddetli bir rüzgarla helak oluyorlar. Ondan sonra da Salih Aleyhisselam geliyor. Salih peygamber Semud kavmine gönderilmiştir. Semud kavmi çok zengin bir kavimdir. Bağları, bahçeleri, her şeyleri vardır. Çok zenginler. Allah-u Teala'ya asilik yapıyorlar ve bunlar da putperest, Allah'a şirk koşuyorlar. Putları var. Semud Aleyhisselam bunları defalarca uyarıyor. Bu surede geçiyor yine aynı şekilde. Ve ne yapıyorlar? İnanmıyorlar. Peygamberlerini yalanlıyorlar. Peygamberlerini yalanladıkları gibi alay da ediyorlar. Hazreti e, Semud e, şey, Salih Aleyhisselam'a böyle kötülük yaptıkları için Allah-u Teala bir müddet onlara ceza veriyor.
E, kadınlar hamile kalamıyor, ekinleri kurumaya başlıyor. Hazreti e, şey Salih Aleyhisselam'a gidiyorlar, diyorlar ki tamam sen peygambersen bize bir mucize göster. Senin peygamber olduğuna inanalım, iman edelim. Hazreti e, ne istiyorsunuz diye soruyor Hazreti Salih Aleyhisselam. Diyorlar ki o zaman kızıl tüylü develer çok ünlüymüş. Yani onlar için çok popülermiş. Kızıl tüylü deve Allahü Teala e, dağdan çıkarsın, kayadan çıkarsın. Bunu yapabilir misin diyorlar. Önce yaparım demiyor. Rabbül Alemine dua ediyor. Kavmi bir yere toparlanıyor. Toparlandıktan sonra dağ var, bir kaya var ve hepsi izliyor. Mübarek dua ediyor. Allah-u Teala'dan vahiy geliyor ve kayanın oradan kızıl tüylü bir deve geliyor. Allah-u Teala'nın mucizesi olarak. Ama bunları uyarıyor. Diyor ki sakın deveye zarar vermeyin. Ve bir de şartım var. Deve bir gün e, dere var orada. Bir gün deve su içecek, bir gün hayvanlarınız su içecek. Bir gün deve su içecek, bir gün hayvanlarınız su içecek. Bu şekilde yapacaksınız diyor. Onu gören, deveyi görenlerden sadece çok az bir kısmı iman ediyor. Bakın görüyorlar mucizeyi, olağanüstü bir mucize anlattığımız zaman değil mi? Sadece çok az bir kısmı iman ediyor ve diğerleri hasetleniyorlar, kıskanıyorlar. Deve bir gün su içecek, bir gün kendi hayvanları su içecek. Diyorlar ki hayvanlarımız susuz kalacak. Salih böyle yapıyor ama. Devenin sütü o kadar bol oluyor, o kadar bol oluyor ki oradaki fakir halkın hepsi o sütten içiyorlar ve o süt bitmiyor. Sonra zengin halk bunları kıskanıyor. Ne yapacaklar? Ee, deveden kurtulmak istiyorlar. Deveden kurtulacaklar ki her gün hayvanları ne yapsın? Dereden su içsin. Sonra deveyi <laughs> öldürüyorlar. Deveyi öldürdükten sonra Allahü Teala üç gün onlara mühlet veriyor ve onları ne yapıyor? Kahrediyor. E, deprem oluyor. Depremde yerle bir oluyorlar. Hepsi ölüyor. Helak oluyorlar. Sonra Hazreti Semud Aleyhisselam'dan sonra da Lut Aleyhisselam var. <coughs> Lut Aleyhisselam <coughs> Lut Aleyhisselam e, hepimizin bildiği gibi homoseksüellikle mücadele etmiştir. Livatayla mücadele etmiştir. Bakın bir gün mücadele etmemiştir. Kaç yıl mücadele etmiştir biliyor musunuz? kırk yıl. kırk yıl boyunca o pis fiili yapmışlardır ve onlara onun yasak olduğunu, onlara kötü olduğunu defalarca söylemiştir. Ama onlar onu dinlememiştir ve tehdit etmişlerdir ülkelerinden çıkarmakla. Siz, e, ayet-i kerimede de şöyle geçiyor yine bu surede. Sizden önce hiçbir milletin işlemediği çirkinliği mi işliyorsunuz, fenalığı mı işliyorsunuz? Allah'a tevbe edin. Allah'a tevbe edin çünkü Allah-u Teala tevbeleri ziyadesiyle kabul edendir. Tevbe ediyorlar mı? Etmiyorlar. Sonra iki tane melek gidiyor. Bu surede geçme sadece helak oldukları anlatılıyor. Lut Aleyhisselam kavminin. Ee, İki tane melek gidiyor Hazreti e, Lut Aleyhisselam'a misafirliğe. O kadar yakışıklılar ki delikanlı şeklinde gidiyorlar. Ve kavmi haber alıyor. Kimden haber alıyor biliyor musunuz? Karısından. Karısı ona hiç iman etmemiş ve o fiili yapmaları onun hoşuna gidiyormuş. On, kendi yapıyor mu? Kadın değil mi? Yapmıyor. Ama onlara destek oluyormuş, çanak tutuyormuş. Sonra kavmi toparlanıyor. Onları bize vereceksin ey Lut, yoksa sana zarar veririz. Onları bize vereceksin. Hazreti Lut diyor ki lütfen misafirlerime zarar vermeyin. Size kızlarımı vereyim. Bakın size kızlarımı vereyim. İki tane kız var. Nikahlıyım yani. Hayır, sen bizim ne istediğimizi gayet iyi biliyorsun diyorlar. Sen bizim ne istediğimizi gayet iyi biliyorsun. Melekler Hazreti Lut ayet-i kerimede geçiyor zaten. Korkmamasını söylüyorlar. Allah-u Teala'nın elçisi olduklarını söylüyorlar. Sonra e, kapı açılıyor. Hazreti Cebrail, tefsirlerde değişiyor ama Hazreti Cebrail'in kanadı olduğu söyleniyor. Kavim birden kör oluyor hepsi. Kanadıyla vuruyor. Hepsi kör oluyor ve ne oluyorlar? Allahü Teala Hazreti Lut ve kızlarının çıkarılmasını söylüyor. Onlar gidiyorlar. Medyen halkına doğru gidiyorlar. Eyke Medyen halkına doğru ve onların şehrin altı üstüne geliyor ve helak oluyorlar. Zaten Filistin civarına yakın bir yerlerde onların olduğu yer. Lut Gölü var ya, Ölü Deniz diyorlar. Sonra e, şeyden de bahsediliyor. Hazreti Şuayb'ın kavminden de bahsediliyor. Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke halkına gönderilmiştir. Ne yapmışlardır? Tartıda hilekarlık yapmışlardır. Satışta hilekarlık yapmışlardır. Dolandırıcılık yapmışlardır. Ve ayrıca putperestlik yapmışlardır. Putlara tapmışlardır. Hepsi zaten müşrikti bu helak olan kavimlerin. Hazreti Şuayb defalarca uyarmıştır. Ölçüde tartıda hilekarlık yapmayın, putlara tapmayın. Tevhid inancını anlatmıştır. Tüm peygamberler neyi anlatmıştı? Tevhidi, risaleti. Peygamberliği anlatmışlardır. Tevhidi anlatmışlardır ve ahireti anlatmışlardır. Ölümden sonra dirilişin hak olduğunu, yaptıklarının yanlış olduğunu. <coughs> Onlar da tabii ki e, yine iman etmemiştir ve helak olmuşlardır. Onların üzerine de Rabbül Alemin bir bulut getiriyor. Öyle bir sıcak gün, öyle bir sıcak gün ki yanıyorlar hararet içerisinde. Bir gün çok böyle sıcak oluyor. Ertesi gün bulut geliyor, siyah bir bulut ve e, hepsi yanarak ölüyor. Muhtemelen yıldırım çarpıyor hepsi yandığına göre buluttan. E, yanarak ölüyorlar. Yağmur yağacak zannediyorlar ama üzerlerine ne yağıyor? Ateş yağıyor ve helak oluyorlar. Bu cüzde bir de e, şeyden bahsediliyor. E, şeytanın hilelerinden bahsediliyor. Şeytanın insanlara düşmanlığından bahsediliyor. Şeytanın insanlara düşmanlığı nerede başladı? Üstüdü li Adem'e fesecedü illa iblis eba ve istekbera ve kâne minel kafirin. Ne dedi? Secde edin dedi Rabbül Alemin e, Hazreti Adem'e.
Melekler secde etti, şeytan secde etmedi, kibirlenenlerden oldu. O topraktan ben ise ateşten yaratıldım dedi. Kibirlendi, Hazreti Adem'i kıskandı. Şeytan e, ve şöyle bir vaatte bulundu. E, Allah-u Teala'dan izin istedi, ruhsat istedi. Kıyamet kopuncaya kadar ben Adem'in neslini yoldan çıkaracağım. Bu konuda bana izin ver. Allah-u Teala da ona izin verdi. Ee, şimdi şeytanın hileleri vardır. Şeytan bize çeşitli hileler verir. Ya içimizdeki şeytan vesvese vardır, ya normal şeytan, ya iki ayaklı şeytan, ya cinler, şeytan çoktur. Şeytan hilelerinin birincisi, şeytan insanı kafir etmek ister. Bakın, şeytan insanı kafir etmek ister. Kafir etmeye gücü yetmezse tefsirlerde geçer bu. Büyük günahlara yönlendirir. Büyük günahlara yönlendirir. Kul büyük günahları da işlemezse kulu bid'atlere yönlendirir. Yani dinde olmayan hurafelere yönlendirir. Ona da gücü yetmezse kulu küçük günahlara yönlendirir. Ona da gücü yetmezse kulu mübahlara yönlendirir. Niye? Sevap işlemesin diye. Ona da gücü yetmezse sevabı az olana, o az olanı çok olana tercih ettirir. Hani kul sevap işleyecek değil mi? Namaz kılacak mesela. Namazı terk ediyor mesela. Hadi git şuna yardım et, sadaka ver diyor mesela. O günün namazını geçiriyor. Sevabı az olanı çok olana tercih ettiriyor. Bakın ona da gücü yetmezse ne yapıyor biliyor musunuz? Amelini beğendiriyor. Sen ne güzel amel yapıyorsun. Senin gibi amel yapan yok. Hani Allah dostlarından birinin peşine kırk yıl şeytan düşüyor. kırkıncı yıl e, benim kim olduğumu biliyor musun diyor şeytan. Dönüyor bakıyor, sen şeytansın diyor. Sen iblissin diyor. Ya öyle mi diyor. kırk yıl diyor bana hiç kötülük yapmadın. Sen ne kadar iyi bir zatmışsın diyor Allah dostuna. Bakın işte orada sapıtacak. Sen ne kadar iyi bir zatmışsın. Ne yapacak? Amelini beğenecek. Ucuba düşecek. Şeytanın hileleri çoktur. Ee, şeytan hilelerinden korunmanın yolu da nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Her işimize besmele ile başlayacağız. Kalbimizi malayaniden, dünyadan çevireceğiz. Kalbimizde sadece Allah'ımız olacak. Kalbimize kötü bir zan, suizan, kötü bir düşünce geldiği zaman Allahü Teala'yı zikredeceğiz. Ela inne zikrallahi tedmainnül kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olurlar. Bir de hani e, şeytan hilesi o kadar çok ki bizim asıl şeytanımız kendi içimizde, nefsimiz. Nefsimiz. Allah dostlarından biri e, nefsin suretini görmek istiyor. Allahü Teala da insanı şeffaf bir şekilde ona gösteriyor. Şeffaf bir şekilde gösteriyor. Domuz şeklinde nefsin sureti diyor. Burnu fil burnuna benziyor. İnsan Allah'tan e, gafil olduğu zaman üfürüm gönderir. Hani e, kalbine üfler. Kalbine üflediği zaman kulun aklına kötü düşünceler, vesvese, kötülük gelir. Sonra kul Allah dediği zaman geri geri çekilir. Hannas, zaten Nas suresinde tefsir dersinde biz bunu işlemiştik. Hannas geri geri kaçan, geri geri çekilen demektir. Kul Allah dediği an nefis oradan çıkıp gidiyor.
Şimdi başka bir şey daha zikrediliyor bu surede. E, kulluk bilinci. Kulluk bilinci. İnsanın niye yaratıldığı. İnsan niye yaratılmıştır? Bir tane ayet-i kerime yeter. Hepimiz de biliyoruz. Ve mâ halaktu cinne vel inse illâ liya'budûn. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Rabbül Alemin. Kur'an'a uymayanların akıbetinden bahsediyor. Kur'an'a uymayanların akıbeti nedir? Onun tutuşturucusu insanlar ve taşlardır buyuruyor ayet-i kerimede. Yani Kur'an yoluna uymayanların, ehli sünnete uymayanların gideceği yer nedir? Cehennemdir, ateştir, azaptır. Bu surede bir de üç tane karakter var. Firavun'dan bahsediliyor, Samiri'den bahsediliyor ve Belam'dan bahsediliyor. Üç tane insan tipinden bahsediliyor. Firavun'u zaten hepiniz biliyorsunuz. Hazreti Musa onunla mücadele etmiştir. Sihirbazlara karşı Allah-u Teala ona olağanüstü bir mucize vermiştir. Sihirbazlarınkini e, sihirlerini yutmuştur. Ve sihirbazlar şöyle demiştir. Kalu amennâ bi rabbil alemin, Rabbi Musa ve Harun. Dediler ki işte alemlerin Rabbine iman ettik. Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik. Alemlerin Rabbi olan Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik. Ondan sonra ne yaptı Firavun sihirbazları? Çaprazlama, yani bir kolunu kesti. Mesela sol kolunu kesti, sağ bacağını kesti. Sol bacağını kesti, sağ kolunu çaprazlama keserek ve boyunlarından kestirerek idam ettirdi. Dinlerinden döndüler mi? Dönmediler. Firavun peki bunu gördüğü halde neden iman etmedi? Firavun kibirliydi. Firavun şeytanın yolundan gidiyordu. Firavun şeytanlaşmıştı. Hani dua ediyoruz ya, şeytanlaşmış insanların şerrinden sana sığınırım ya Rabbi diyerek. Firavun o kadar haddi aşmıştı ki kendisini ilah olarak görmüştü. Bir insanın kendisini ilah olarak görmesi nedir biliyor musunuz? Allahü Teala'dan tamamen yüz çevirmesidir. Tamamen dünyevileşmesidir. E, ahirete inanmamasıdır. Bir de kendini çok kudretli, azametli görmesidir. Firavun karakteri öyle bir karakterdi. Samiri karakteri de nasıldı? Dijital putlarımız o kadar çok fazla ki bizim. Samiri'yi ben size zaten anlattım. Hani heykel yapmıştı, ona tapmışlardı. Bizim o kadar çok putlarımız var ki, bizim önümüzde o kadar çok putlar var ki dijital putun simgesi olarak gösteriliyor Samiri. Hem de dünyadaki putlar mesela önümüzdeki engeller olarak bir sürü Samiri var hayatımızda. İşte namaz kılacağız mesela, namazda bizi ne yapıyor? Gafil ediyor. Mesela en çok bizi kim gafil eder? Sana arkadaşın, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İmam Gazali Hazretleri hani münkirlerin sofrasında oturmayın. Münkirlerin sofrasında, günahkarların sofrasında oturursanız ne yaparsınız? Onlara benzemeye başlarsınız buyuruyor. Kalbi olarak benzersiniz, zihni olarak benzersiniz ve tamamen onlara dönüşürsünüz buyuruyor. Ne yapacağız? Biz alimlerin sofrasında olacağız. Allah'ı sevenlerin sofrasında olacağız. Allah'ı sevenlerin meclisinde olacağız.
Anın beni, ben de siz daha güzel bir toplulukla anayın buyuruyor ya Rabbül Alemin. Biz Allah'ımızı ananların yanında olacağız ve e, kötü insanlardan, kötülüklerden, şerlerden, bizi şere götürenlerden, bize e, kötülüklerini aşılayanlardan uzak duracağız. Gerek dijital ortamda, sanal ortamda, gerek normal hayatımızda uzak duracağız. Ki ailemiz bile olsa, bakın ailemiz bile olsa. Hazreti Lut karısını aldı mı gemiye? Nuh karısını aldı mı gemiye? Hazreti Lut aldı yanında götürdü mü? Kafirler bizim ailemiz değildir. Kafirleri dost edinemeyiz. Ve e, burada üçüncü karakterimiz de Belam. Belam kimdi biliyor musunuz? Bu surede geçiyor. Belam bir Yahudiydi ve çok bilgindi, çok alimdi. Hazreti Musa'nın peygamber olduğunu biliyordu. Biliyordu ama çok da beğeniyordu, çok da hayrandı, çok da seviyordu. Aslında için içinde böyle gıpta ediyordu, seviyordu. Ama o kadar çok kıskanıyordu, o kadar çok kıskanıyordu ki Belam'ı kendilerine önder edinmişlerdi. Şimdi Hazreti Musa geldiği zaman Belam'ın ne olacaktı? Popüler, popülaritesi düşecekti değil mi? Popülaritesi düşeceği için de Hazreti Musa'nın peygamber olmadığını söyledi. O peygamber değildir dedi. Bilerek kafir oldu. Biz de inşallah belamlardan uzak olalım, belamlardan olmayalım. Firavun gibi kibirli olmayalım, Samiri gibi insanları yoldan çıkarmayalım, Belam gibi insanları ne yapmayalım? Kıskanmayalım. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh. El Fatiha me'al salavat. Allah razı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ee, bugün Araf suresini anlatacağım sizlere.